Selam olsun herkese. Bugün mısır yerlerini Massey Ferguson elli altı on bir ve Toscano Alabora ile hazırlıyoruz. Gübreyi attık, hazırlamaya başladık. İnşallah yarın bir günde ekimini yapacağız. Daha kameraya konuşmaya çok alışmadığım için biraz sıkıntı yaşıyorum. Gerçekten kamerada kendimizi görmesek de konuşmak zormuş. Heh, şuraya düzgün girelim de devri ayarlayalım. Tamam. Ee, bu traktörde bir özellik var. Şurada bir oto tuşu var. Şu tuş. Ee, kuyruk milini çalıştırdıktan sonra o tuşu devreye alırsanız giriş çıkışta kuyruk milini durduruyor. Bu sayede alet çok fazla kalksa bile herhangi bir sorunla karşılaşmıyorsunuz istop ettiği için. Yani buralar geçen gün iki üç gün önce falan çok fazla yağış oldu. Ee, fakat buralar biraz böyle beyaz toprak olduğu için iki üç gün içerisinde çalışılabiliyor. Normalde ıslak, epey bir ıslak ama hani, bu araziler, bu civar, özellikle bu taraf zaten komple bembeyaz. Buradan yine arka tarafta e, Ankara yoluna kadar olan kısım yine aynı bu şekilde topraklar. E, o yüzden çalışılabiliyor. Çevrede çok fazla çalışan yok ama yani biz çalışıyoruz. <coughs> Güzelce tarlamızı düzleyeceğiz. Arkasından ya yarın ya da diğer gün ekimini yapacağız. E, traktör şu an üç A'da yedi nokta iki yedi nokta üç hızımız var. Yani güzel. Gücümüz de güzel. Alabora çok büyük değil. Toscano'nun iki doksan beş alaborası. Bu beyaz taraflarda sıkıntı yaşamayacağımızı bildiğimiz için alaboranın bir normal e, boş merdanesi var. Bir de dolu merdanesi var. O yüzden e, dolu merdaneyi taktık ki hani toprak daha fazla sıkışsın, ekim daha kolay olsun, daha düz olsun diye dolu merdaneyi taktık. Güzel de oluyor, tarla dümdüz oluyor.
Burası mısır olacak. Şu ileride bizim Erkunt var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Erkunt'un olduğu yerde orada da mısır olacak. Daha sonra şu karşıda gördüğümüz trafo direğinin yine yanı da geçen gün video çektiğim tarla. E, oralar pancar. Orası pancar. Onun bir yanında e, ekim var. Onun diğer tarafı pancar olacak. E, mısır burası var. Burası var. Şimdi bundan sonra oraya gideceğim. O tarafa gideceğim. E, orayı da sürdükten sonra ileride bir tarla var. Oraya gideceğim. İşte öyle tarla tarla gezeceğim bugün. Burası on dönüm yok. Aşağı yukarı dokuz dönüm falan herhalde. <coughs> Orası da on yedi on sekiz dönüm falan da o tarla var. Buralar kendimizin değil, icar olduğu için tam net dönümlerini bilmiyorum. Bu sene bereket iyi olduğu için her yer yemyeşil. <coughs> Arada bir arkamızı kontrol edelim. Ne olur ne olmaz. Tam kamerayı sanki ortalayamadım. Bir deneyim. Yani daha iyi olmuş olabilir. Açısını arada sırada telefondan kontrol ediyorum da. Hmm, açı fena değil. Yani çevremizi falan da görüyoruz. Evet. Şimdi şu arayı kavuşturalım da ondan sonra devamına gideriz. Şurayı sürelim. Şu arayı bir bitirelim. Burası biraz tarlanın tipi biraz bozuk. Oradaki bizim Erkunt var. Bir de bizim kamyon var. Ford bin iki yüz on. Evrak falan. Öyle o da tarlada böyle gübre taşıyor. Römork niyetine. Şurada bir komşu ilaç attı, o gidiyor. Heh, sürülmedik yere geldik. Vitesi düşürelim. Bunu iyi kötü zaten çiftçiler bilir. Bu, bu traktörün vitesi. İleri geri. Öne yapınca ileri. Şöyle hızlandı. Böyle yavaşlar. Bu el gazı. Burada e, elektrolifti yani e, aleti indirip kaldırma. Buradan derinliği ayarlıyorsunuz. Ben merdanenin derinlik ayarı olduğu için bunu sonuna kadar indirdim. Arkadan merdaneden ayarladım. Hani derinliği tekrar ayarlamama gerek kalmıyor. Çoğu yerde bu traktörün debriyajına gerek kalmıyor.
Zaten tam otomatik bir şanzıman olduğu için şunu ileri atınca ileri gidiyor, geriye atınca geriye gidiyor. Vites değiştirirken de gerek yok. Yakıtı da güzel. Yani bu traktörün çok aşırı yakmıyor. Yani traktörümüzden memnunuz. Biraz daha büyük olsa olur mu? Olabilir. Bir yüz altmış beygir Massey Ferguson falan yani iyi olabilir tabii. İnşallah ilerleyen zamanlarda o da olur. Şu anda bu var. Erkunt var. doksan beygir çift çeker. Ee, bir de yine Massey Ferguson üç bin yetmiş beş Phantom var. Tek çeker o. O da işte böyle pancarın çapaları falan. Onları hallediyorum. Ne bileyim ufak tefek ilaç işleri. Ondan sonra ee, Erkunt'u yeni aldık. Erkunt'u alalı işte bu sene işler başlamadan aldık Erkunt'u. Erkunt güzel. Yani iki traktörün arasına bir traktör lazımdı. Mısırın çapaları, ondan sonra işte ayçiçek yetmiş santime ektiğimiz mahsullerin çapaları için bir traktör lazımdı. Hem de aynı zamanda balya işimiz de olduğu için balyaya da bu traktör biraz fazla oluyordu. üç bin yetmiş beş e, küçük oluyordu. Yani küçük değil aslında. Hani balya işini çeviriyordu ama traktör eksiğimiz oluyordu. Yetiştiremiyorduk. O sebeple bu sene öyle bir denk geldi. Kısmet oldu. Erkunt'u aldık. Ee, bu Massey Ferguson'dan önce bir tane üç silindir yetmiş bir yetmiş beş Tümosan'ımız vardı. Güzel traktördü. Fakat dayanmadı. Hani bize dayanmadı. Çok arıza verdi. Sürekli arıza verdi. Bir de alet edevatımız biraz o traktöre göre büyüktü sanki. Ee, o sebeple Tümosan bize yaramadı. Tümosan'a dedik sen yoluna, biz yolumuza. Gittik bunu aldık. Ben istedim bunda. Babam beş bin dört yüz kırk mı yoksa bu mu dedik. İkisi arasında kaldık. beş bin dört yüz kırk olmasın dedim sonra ben. Bu olsun. Sisi motor. Gücü güzel. yüz on beygir. Biz sonradan bir de yazılım yaptırdık. Şu an yüz otuz beygir civarlarında. Yazılımdan da memnunuz. Bir problem yaşamadık. İlk zamanlarda bir e, hararet yükselme problemi oldu. Ne zaman oldu? Çok aşırı sıcak günlerde, öğle vakitlerinde çalışırken hararet yükseliyordu. Güzel yükseliyordu hem de. Ondan sonra bir daha öyle bir problemle karşılaşmadık. Yazılımında faydasını gördük. Yani yirmi beygir deyip geçmemek lazım. yirmi beygir gerçekten çok şey fark ettiriyor. Ee, aynı zamanda bu traktörün arkasına beşli ünlü dönerli pulluğumuz var. Biraz ağır oluyor traktöre. Fakat çekişinde problem yok. Ama kaldırınca veya ne bileyim böyle çok e, pulluğun aynaları E, toprak tutarsa anca o zamanlarda biraz sıkıntı yaşıyor. Yani önünü biraz oynatıyor. Onun dışında hani çekişte bir problem yok. Kullanıyoruz. Bu traktörün tek dezavantajı arka düzeneği. Yani arka kaldırma pistonları, arka çeki düzeneği. Yani arka çeki mesela. E, yıldız başlı şeyleri var. Vidaları var. Civataları var. Ya sürekli gevşiyor. Sürekli gevşiyor. Sıkıyoruz yine gevşiyor. Sıkıyoruz yine gevşiyor. Biraz da zor bir yerde. Bir de dikkat edilmesi gereken bir yer. Ee, hani sonuçta ağır yükler çekiyoruz. Harman zamanı belki iki römork mısırda yirmi bir ton mısır atıyoruz iki römorka. Römorklarımız biraz büyük. Yani o ağır yüklerde falan Allah esirgesin o civatalar bir sıyırsa sıkıntı verir. O yüzden arka tarafı çok gevşiyor. Sonra başka ne de dezavantajı var? Onun dışında çok kronik bir problemi yok. Hani motoruydu, efendime söyleyeyim kabindi. Gayet konforlu, gayet rahat kabin özellikle. Başınız ağrımıyor. Sesi de duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama hani ses e, gayet içeride konuştuğunu anlayabileceğin düzeyde. Bir de tarlada çalışırken genelde radyoyu açtığım için sıkıntı yaşamıyorum. Öyle yani traktörden memnunuz. İnşallah Erkunt'tan da memnun olacağız. Massey, diğer Phantom üç bin yetmiş beşten çok çok memnunuz. iki bin beşte aldık. iki bin beş model sıfır aldık o zaman. Hani gerçekten Steyr yedi yüz altmış sekiz Steyr'den üç bin yetmiş beş Phantom'a geçtik. O zaman Phantom'ların meşhur olduğu zamandı. Ya bize öyle bir geldi ki sanki Serçe'den Şahin'den inip bir anda Passat'a geçmişin gibi. Çok konforluydu. Kliması var. Ondan sonra işte düğmeyle indirip kaldırıyorsun falan arkayı, hidrolikleri. Yani mükemmel bir şeydi o zaman. Ama tabii o işimize iş kattı. Daha da çoğalttı işimizi. Ardından traktör büyütelim dedik. Sene iki bin on iki miydi, on üç müydü? Öyle bir şey olması lazım ya. Tümosan'ı aldık. Daha doğrusu Tümosan hiç aklımızda yoktu. Bir çift çeker traktör ihtiyacımız vardı. O gün içinde en cazip, en e, işimizi görecek diyeyim artık. Tümosan vardı. Tümosan'ı aldık. Fakat Tümosan sene zor kullandık. Bunu iki bin on altıda aldık. O zaman Tümosan'ı iki bin on dörtte falan almış olmamız lazım. Ya iki iki buçuk sene kadar Tümosan'ı kullandık. Ardından Tümosan işte hani arıza veriyor. İşimizi artık böyle e, işimiz de biraz o ara çoğaldı. Çoğaldıktan sonra dedik artık bu bize yetmeyecek. Hani bu arızalar da artık yeter dedik. Tümosan'ı verdik. Bunu aldık. Yani babamın bir çok eskilerden, dedelerden kalma bir Deutz e, traktörü var. Kaç model? elli, bin dokuz yüz elli model falan olması lazım. O var. Babamın ilk traktörü oymuş. Tabii hani e, pancar falan da ekmeye başlayınca o traktörün tekerleri kalın. Ondan sonra biraz kara düzen, arka hidrolik kaldırmaları falan sonradan eklenmiş. E, o yüzden çok fazla İşimizi görmedi. Ondan sonra Steyr almış babam. Yani ben çok hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyorum. Sene doksan altıda falan almış olması lazım Steyr'i. Steyr'i doksan altıdan iki bin beşe kadar kullandık. Steyr gitti. üç bin yetmiş beş Phantom geldi. Phantom hala duruyor. Üstüne bir Tümosan aldık. Onu sattık, bunu aldık tekrardan. Sonra işte bir de Erkunt aldık. Tüm traktörlerimiz, elimizden geçen traktör bunlar. Çok şükür her aldığımız traktör işimizi bir tık ileriye attı. Tabii hani çalışıp çabalamadıktan sonra işin hiçbir türlü ileriye gitmez. Hani olduğun yerde sayarsın, hatta geriye bile gitmeye başlarsın. Fakat biraz ben işin içine girdim. Babama yardımcı olmaya başladım. Ardından kardeşim yetişti. O da işin içine girmeye başladı. Tam teşekküllü olarak üç kişi çalıştık. Babam bir de ziraat mühendisi de olunca işten de anlıyor zaten. Evde senelerin tecrübesi var. Bizde o kadar tecrübe yok. Öyle olunca işte bugünlere geldik. Bugün bizim Konya dönümüyle iki yüz dönüm, beş yüz dekar İnşallah bu sene mısırımız var. Hakeza pancar yine geçen seneye göre arttı. Yaklaşık bir seksen dönüm, onu da iki buçukla çarpalım. iki yüz dekar kadar pancar var. Ayçiçek yok. elli dönüm kadar fasulye var. Öyle hayatımızı geçindiriyoruz. Geçinip gidiyoruz. Şunu çekeyim de kameraya yansımaz. Aynada da arada beni görüyorsunuz galiba. Kendimi göstermeye çalışıyorum ama kafa bandıyla kamerayı kullandığım için açıyı da tam ayarlamaya çalışıyorum. Aa, bu arada traktörün camı da çok pismiş ya. Neyse, bu bir sohbet oldu. Bundan sonra yine böyle eğer video izlenirse yine böyle sık sık sohbet ederiz. Görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.